Şimdi bisiklet sürüyor. Bakın. Bakın tepeden atlayayım arkadaşlar. Tepeden atlayayım. Atlayacağım. Yok dedi diye. Atlayacağım. İlk videomuz geliyor. Bak. Üf. Aman bu. Şimdi geliyor sudan. Olabilir. Budur budur. Üstündeler. Hui. Şimdi ulan. Uuu. Şimdi oturucu arkadaşlar uya. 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 Aya bakın. Uya. Ak. Ne be? İyi. Şimdi gidiyor, gidiyor. Ata! Uya! Yürü, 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 yürü. Uya! Uya! O, ne oldu be? Uya. No, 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 no. Çok ısıyım, çok ısıyım. Uuu. Uya! Arkadaşlar şimdi uçuyor, uçuyor, uçuyor. Uya! Uya! Uçuyor, uçuyor, uçuyor. Uçuyor. Uuu. Uuu. Ah. Çarptım. Aşağı çarptım, çarptım, çarptım. Arkadaşlar çarptım. Çarptım. Çarptım arkadaşlar. Çarptım. Şimdi çarptım arkadaşlar. Uya! Tepeden atladım. Çok hızlıyım, çok çok. Çok hızlıyım, çok hızlı. Oo, arkadaşlar bitti, bitiyor. Bence neden diyor? Diyor. Ne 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 ne.
Erken kalkma, kalkmayan o kadar.
Kapat.
Kapat şuna basınca. Kareye.